Valla biz her sene katılıyoruz bu fuara. Trabzon Beşikdüzü'nden geliyoruz. Ee, Urfa bizim için iyi. Güzel, ikinci yuvamız oldu zaten. Her gelişte de bizi memnun ettiler. İnşallah bu sefer de memnun olacağız. E, Trabzon'dan Beşikdüzü'nden geliyoruz. Kuymaklı muhlamalık peynirimiz var. Yine Trabzon tereyağımız var. Mısırımız, fasulyemiz, çayımız var. Yani ürünlerimiz kaliteli ve güzel, doğal. Urfalı arkadaşları bekliyoruz, gelsinler. Tereyağı ve peynir bizim kendi üretimimiz. Trabzon çiftliği olarak geldik. Kendi üretimimiz. Diğerlerini Erzincan'dan, tulumlar falan oradan alıp alsat yapıyoruz. Ürünlerimiz birinci kalite. Valla Trabzon'da ve Türkiye'de hemen hemen de Trabzon, Karadeniz bölgesinde bütün kahvaltıda kullandığımız bütün ürünlerden var. Mısırımız, fasulyemiz, çayımız, ekmeğimiz var. E, kuymaklı peynir, Kars kaşarı bile getirdik. Kars'tan kaşar da getirdik. Çok da lezzetli, güzel. Ondan sonra fındık ezmemiz var kahvaltılık. Yine fındıklı şeylerimiz var, e, kremalarımız var. Fındığımız var. Pestilimiz var yine. Tut pekmezinden pestilimiz var fındıklı. Artı bir de Trabzon galetesi var. Trabzon'un kebir ekmeğinden beyaz ve yuvarlak olur daha çok, simitli olur. Ve Türkiye'ye mal olmuş bir ekmek. Ama biz fuar için getirdiğimiz balina ekmeği diyoruz. Ekşi maya, esmer undan. Güzel bir ekmek. Nimettir yani. Ekmek de güzel, ekmeğin güzel şey olmaz. Nimettir ama e, iyi tüketiliyor, iyi de satılıyor Urfa'da çok hemşeriler. Vallahi Urfalıları bekliyoruz. Çıkıp çıkıp gelsinler çünkü Trabzon'dan hemşerileri geldi, misafir geldik. Peynir, zeytin, tereyağı, tulum, kaşar satayık diyor. Daha ne olsun. Hoş gelsinler, sefa gelsinler, hoş gelsinler.